Ankara F tipi cezaevinde tutuklu olarak bulunan Bay A, odasında çok fazla sigara içildiğini ve astım hastası olduğundan bu durumdan rahatsız olduğunu belirterek infaz hakimliğine başvurmuş ve odasının değiştirilmesi talebinde bulunmuştur. İnfaz hakimliği, Bay A'nın bulunduğu infaz kurumuna talebin mümkün olup olmadığının bildirilmesini belirtir, müzekkere yazmıştır. İnfaz kurumundan gelen cevap yazısında kurumda bir tane sigara içilmeyen oda olduğu ve o odada da Bay A'nın diğer suç gruplarından kişilerle barındırılmasının mümkün olmadığını belirtmiştir. İnfaz hakimliği yaptığı değerlendirme sonucunda Bay A'nın talebini reddetmiştir.
Çok değerli öğrenci arkadaşlarım, derslerimize devam ediyoruz. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Ve bu derslerimizde ceza hukukunun bir başka temel ilkesi olan insan onurunun korunması ilkesi ve yine bununla bağlantılı nitelikte bulunan insan haysiyetiyle bağdaşmayan muamele yasağı ilkesi üzerinde duracağız. Ceza hukuku literatürüne bakıldığında değerli arkadaşlarım, insan onurunun korunması veya insan haysiyetiyle bağdaşmayan muamele yasağının hümanist ilke veya hümanizm, insancılık ilkesi başlığı altında da incelendiğini görebilirsiniz. Tüm bu ilkelerle esas itibariyle vurgulanmak istenen husus, ceza hukukunun önemli bir kısmını oluşturan yaptırımların, uygulanan cezaların insanın insan olması sebebiyle sahip olduğu insan onurunu zedeleyecek nitelikte olmaması ve yine insan haysiyetiyle bağdaşmayacak nitelikte takım cezaların uygulanmaması. Anayasa Mahkememizde bu temel ilkeler çerçevesinde, özellikle Anayasanın 17. maddesi çerçevesinde ceza hukuku yaptırımlarını ve bu yaptırımların uygulanmasını denetlemektedir. Dolayısıyla izlemiş olduğumuz olayla ilgili olarak sorumuz, Bay A'nın sigara içilen koğuşta tutulmasını insan onurunun korunması ve insan haysiyetiyle bağdaşmayan muamele yasağı ilkesi çerçevesinde değerlendiriniz. Sorumuz bu şekilde. Anayasa Mahkemesi bu kararında Ceza İnfaz Kurumu'nda tutuklu bulunan başvurucunun sigara içilmeyen odaya geçme talebinin reddedilmesi nedeniyle kişinin maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkının ihlal edildiği iddiasını değerlendirmiştir. Tarafların iddialarına bakalım. Başvurucu daha önce astım tedavisi gördüğünü, 27 aydır infaz kurumunda tutulduğunu, havalandırma alanının başvuru yaptığı dönemde sabah 8 sıralarında açıldığını, 17 civarında kapatıldığını, tutulduğu odada sürekli sigara içildiğini, havalandırmanın yetersiz olduğunu belirtmiştir. Tutuklanmadan önce sosyal hayatında sürekli sigarasız ortamlarda bulunduğunu, sigara dumanına yoğun şekilde maruz kaldığında öksürdüğünü ve ciğerlerinin yandığını, yaşadığı durumun psikolojisini olumsuz etkilediğini, bu nedenle kurumdaki psikoloğa dahi gittiğini ifade etmiştir. Başvurucu infaz kurumu idaresinin sigara içilmeyen oda sayısını rahatlıkla artırabilecekken buna ilişkin bir çalışma yapmadığını, sigara içilmeyen odaya alınma talebine de olumlu yanıt vermediğini ifade etmiş, yaptığı itirazların hukuka aykırı şekilde reddedildiğini iddia etmiştir. Başvurucu tutulduğu odada pasif içici olmaya zorlanması nedeniyle beden ve ruh sağlığının korunmadığını belirterek yaşam, dilekçe ve etkili başvuru haklarının ihlal edildiğini ileri sürmüştür. Değerli arkadaşlarım, bakanlık görüş yazısında özetle infaz kurumundaki ilk giriş muayenesinde başvurucunun herhangi bir kronik rahatsızlığının olmadığını beyan ettiği, geçmişteki sağlık kayıtlarına bakıldığında da astım rahatsızlığına ilişkin tedavi kayıtlarının bulunmadığı ifade edilmiştir. İnfaz kurumunda mevzuat doğrultusunda belirli alanlarda sigara içilmesine izin verildiği, tutulduğu odanın tamamında sigara içilmesi gibi bir uygulamanın söz konusu olmadığı, ayrıca başvurucunun açık havaya yeteri kadar çıkma ve pencere vasıtasıyla odayı havalandırma imkanına sahip olduğunu bildirmiştir. Bakanlığa göre başvurucunun sigarasız odaya geçme talebinin kabul edilmemesi keyfi bir uygulamanın sonucu olmayıp benzer suç grubundaki kişilerle birlikte barındırılması zorunluluğundan kaynaklanmaktadır. Başvurucu bakanlık görüşüne karşı beyanında tutulduğu oda 3 kişilik olmasına rağmen en az 3, en fazla 7 kişiyle birlikte kaldığını, tutulduğu odada günün her saatinde sigara içildiğini, odada sigara içmek için ayrılmış özel alan bulunmadığını ifade etmiştir. İnfaz Kurumu'nun bu konuda hiçbir denetim ve düzenleme yapmadığını, 3,5 yıl boyunca oda değişikliği konusunda birçok defa talepte bulunduğu fakat sonuç alamadığını, odada tutulan kişilerle sigara yüzünden sürtüşme ve problemler yaşadığını vurgulamıştır. Başvurucu 17.1.2020 tarihinde odasının değiştirilmesiyle birlikte odada sigara içen kimse olmadığından bir sorunu kalmadığını, bu nedenle kullandığı antidepresan ilaçlarını da bıraktığını belirtmiştir. Son olarak yasal mevzuat gereği Ceza infaz kurumlarında sigara içilmesinin yasak olduğunu, idarenin sigara içilebilen odalar oluşturması gerektiğini, ancak bu yükümlülüğünü hiçbir zaman yerine getirmediğini ifade etmiştir. Değerli arkadaşlarım, anayasanın iddianın değerlendirilmesine dayanak alınacak kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı kenar başlıklı 17. maddesinin 1. fıkrasının ilgili kısmı ile 3. fıkrası şöyledir. Herkes maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz. Değerli arkadaşlarım, bu noktadan itibaren Anayasa Mahkemesi'nin esas yönünden yapmış olduğu değerlendirmeye geçelim. Esas başvuruyu kabul etmiş durumda. Anayasanın 17. maddesinin 1. fıkrasında herkesin maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahip olduğu belirtilmekte olup, bu düzenlemede yer verilen maddi ve manevi varlığı koruma ve geliştirme hakkı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 8. maddesi çerçevesinde özel yaşama saygı hakkı kapsamında güvence altına alınan fiziksel ve zihinsel bütünlük hakkı ile bireyin kendisini gerçekleştirme ve kendisine ilişkin kararlar alabilme hakkına karşılık gelmektedir. Devlet, kişinin maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına saygı gösterme yükümlülüğü altındadır. Öncelikle kamu otoritelerinin bu hakka keyfi bir şekilde müdahale etmemelerini, kişilerin fiziksel ve ruhsal yönden zarar görmelerine neden olmamalarını gerektirir. Bu devletin vücut ve ruh bütünlüğüne saygı gösterme yükümlülüğünden kaynaklanan negatif görevidir. Ceza İnfaz Kurumu'nun 8 Ağustos ayı oluyor değerli arkadaşlarım. 10 Ağustos 2018 tarihli yazısıyla başvurucunun sigara içilmeyen odada kalma talebinin reddi gerektiği belirtilmiştir. Anılan uygulama, sigara kullanmadığını belirtilen başvurucuyu sigara içilen odada kalmaya devam etme mecburiyetinde bırakmaktadır. Bunun da başvurucuda ceza infaz kurumunda bulunmanın zorunlu sonucu olmanın ötesinde manevi üzüntüye yol açacağı tabiidir. Dolayısıyla başvurucunun sigara içilmeyen odada kalmasına izin verilmemesinin kişinin maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına müdahale teşkil ettiği sonucuna ulaşılmıştır. Müdahalenin ihlal oluşturup oluşturmadığı meselesi anayasanın 13. maddesi şöyledir. Temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanunla sınırlanabilir. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne ve ruhuna, demokratik toplum düzeninin ve laik cumhuriyetin gereklerine ve ölçülülük ilkesine aykırı olamaz. Yukarıda belirlenen müdahale anayasanın 13. maddesinde belirtilen koşullara uygun olmadığı takdirde Anayasanın 17. maddesini ihlal edecek. Bu sebeple sınırlamanın anayasanın 13. maddesinde öngörülen ve somut başvuruya uygun düşen kanun tarafından öngörülme, meşru amaç taşıma, demokratik toplum düzeninin gereklerine ve ölçülük ilkesine aykırı olmama kriterlerine uygun olup olmadığının belirlenmesi gerekir. Değerli arkadaşlarım, anayasa uyarınca temel hak ve özgürlüklere getirilen sınırlamaların öncelikle kanunla öngörülmüş olması gerekir. Anayasa Mahkemesi'nin yerleşik içtihadına göre anayasanın 13. maddesinde yer alan kanunilik ölçüsünün karşılanması için müdahale şekli anlamda bir kanuna dayanmalıdır. İlgili hukuk başlığı altında belirtilen ceza infaz kurumlarında tütün ürünleri kullanılmasına yönelik düzenlemeler getiren 4207 sayılı kanun 2. maddesiyle TÜZÜ'nün 83. maddesinin başvuru konusu infaz hakimliği kararına yeterli ölçüde kanuni dayanak teşkil ettiği kabul edilmiştir. Meşru amaç kriteri, tutuklu ve hükümlülerin hak ve özgürlüklerine, kişinin maddi ve manevi varlığının korunması ve geliştirilmesi hakkına yönelik olarak getirilen çoğu sınırlama esasen ceza infaz kurumunda tutulmanın doğasından kaynaklanan kısıtlamalar mahiyetindedir. Ceza infaz kurumunda tutulma durumu, tutulan kişiyi otomatik olarak bazı hak ve özgürlükleri kullanmaktan mahrum bırakır. Dolayısıyla tutuklu ve hükümlülerin hak ve özgürlüklerine yönelik sınırlamaların meşru amacı olup olmadığı incelenirken ceza infaz kurumunda tutulmanın doğası da göz önüne bulundurulmalıdır. Bu bağlamda kamu makamlarının ve hükümlerin hak ve özgürlüklerinin sınırlandırılması hususunda diğer kişilere yönelik kısıtlamalara nazaran daha geniş takdir yetkisine sahip olduklarının kabulü gerekir. Tutuklu ve hükümlülerin hak ve özgürlüklerinin sınırlandırılmasında anayasanın ilgili maddelerinde öngörülen sınırlama sebeplerine ek olarak ceza infaz kurumunun disiplini ve güvenliğinin sağlanmasının da bir sınırlama sebebi teşkil edebileceği sonucuna ulaşılmıştır. Somut olayda başvurucunun sigara içilmeyen odada kalmasına izin verilmeyerek getirilen sınırlandırmanın gerekçesi bu nitelikteki oda sayısının yetersiz olması, suç grubu olarak başvurucunun diğer hükümlü ve tutuklularla barındırılmasının mümkün olmaması şeklinde açıklanmıştır. Ceza infaz kurumu yazısında kurum kapasitesinin yeterli olmadığı, başvurucunun kaldığı odanın yeteri kadar havalandırıldığı, havalandırma pencerelerinin bulunduğu vurgulanmıştır. Özetle bireysel başvuru konusu tedbirin temel amacının Ceza İnfaz Kurumu'nun güvenliğinin ve disiplininin sağlanması olduğu anlaşılmıştır. İnfaz kurumunun güvenliğinin ve disiplininin sağlanmasının başvurucunun kişinin maddi ve manevi varlığının korunması ve geliştirilmesi hakkında yapılan müdahale yönünden anayasal açıdan meşru bir amaç teşkil ettiği değerlendirilmiştir. Değerli arkadaşlarım, demokratik toplum düzeninin gereklerine uygunluk ve ölçülülük kriteri noktasından Anayasa Mahkemesi'nin yapmış olduğu değerlendirmeye geçiyor. Temel hak ve özgürlüklere yönelik bir müdahalenin demokratik toplum düzeninin gereklerine uygun kabul edilebilmesi için zorunlu bir toplumsal ihtiyacı karşılaması ve orantılı olması gerekir. Açıktır ki bu başlık altındaki değerlendirme, sınırlamanın amacı ile bu amacı gerçekleştirmek üzere başvurulan araç arasındaki ilişki üzerinde temellenen ölçülülük ilkesinden bağımsız yapılamaz. Çünkü anayasanın 13. maddesinde demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olmama ve ölçülülük ilkesine aykırı olmama biçiminde iki ayrı kritere yer verilmiş olmakla birlikte bu iki kriter bir bütünün parçaları olup aralarında sıkı bir ilişki vardır. Müdahaleyi oluşturan tedbirin zorunlu bir toplumsal ihtiyacı karşıladığının kabul edilebilmesi için amaca ulaşmaya elverişli olması, başvurulabilecek son çare ve alınabilecek en hafif önlem olarak kendisini göstermesi gerekmektedir. Amaca ulaşmaya yardımcı olmayan ve ulaşılmak istenen amaca nazaran bariz biçimde ağır olan bir müdahalenin zorunlu bir toplumsal ihtiyacı karşıladığı söylenemeyecektir. Orantılılık ise sınırlamayla ulaşılmak istenen amaç ile başvurulan sınırlama tedbiri arasında dengesizlik bulunmamasına işaret etmektedir. Diğer bir ifadeyle orantılılık, bireyin hakkı ile kamunun menfaatleri ve müdahalenin amacı başkalarının hakkını korumak ise diğer bireylerin hak ve menfaatleri arasında adil bir dengenin kurulmasına işaret etmektedir. Dengeleme sonucu müdahalede bulunan hakkın sahibine terazinin diğer kefesinde bulunan kamu menfaati veya diğer bireylerin menfaatine nazaran açıkça orantısız bir külfet yüklendiğinin tespiti halinde orantılılık ilkesi yönünden bir sorunun varlığından söz edilebilir. Anayasanın 19. maddesi gereği hükümlü ve tutukların özel ve aile hayatına bir takım sınırlamaların getirilmiş olması hukuka uygun olarak ceza infaz kurumunda tutulmanın kaçınılmaz ve doğal bir sonucudur. Bu bağlamda idarenin tutuklu ve hükümlülerin özel ve aile hayatına müdahale konusunda takdir yetkisinin daha geniş olduğu gözetilmelidir. Burada mühim olan ceza infaz kurumunun güvenliğinin ve disiplinin sağlanması amacıyla hükümlünün özel ve aile hayatına saygı gösterilmesi hakkı arasında adil bir dengenin sağlanmış olmasıdır. Tüm bu ilkeler dikkate alınarak başvuru konusu olay bakımından müdahalenin demokratik toplum düzeninin gereklerine uygun olup olmadığı incelenirken derece mahkemelerinin kararlarında ortaya konulan gerekçeler değerlendirilmeli ve müdahaleyi doğuran gerekçelerin inandırıcı bir şekilde ortaya konulup konulmadığına ve müdahalenin ölçülük ilkesine uygun olup olmadığına bakılmalıdır. İlkeleri somut olaya uyguladığımızda değerli arkadaşlarım, somut olayda başvurucunun sigara içilmeyen odada kalmasına izin verilmemesine yönelik uygulamanın İnfaz kurumunda yeterli sayıda sigara içilmeyen oda bulunmamasından, kurumun mevcudunun fazla olmasından, başvurucunun suç grubu nedeniyle güvenlik riski oluşacağından ve yeterli havalandırma olanaklarının bulunmasından kaynaklandığı anlaşılmıştır. Darbe teşebbüsü sonrası ceza infaz kurumlarının doluluk oranındaki artış, tutuklu ve hükümlerinin suç gruplarına göre barındırılmalarındaki gereklilik sebebiyle sigara içilen ve içilmeyen odaların belli şartlara göre ayrılmasındaki amacın yersiz olmadığının altı çizilmelidir. Bu bağlamda ceza infaz kurumunun güvenliğinin ve disiplininin sağlanması gayesiyle sigara içilen ve içilmeyen odalara yönelik kısıtlayıcı düzenlemeler yapılması makul karşılanmalıdır. Bununla birlikte müdahalenin demokratik toplum düzeninin gereklerine uygun olabilmesi, müdahale için seçilen aracın ceza infaz kurumunun güvenliğinin ve disiplininin sağlanması amacına ulaşabilmesi bakımından elverişli olmasına bağlıdır. Somut olayda başvurucunun sigara içmediği, bu nedenle sigara içilmeyen odada barındırılma talebini ilettiği ve talebinin infaz kurumunca reddedildiği noktasında bir ihtilaf bulunmamaktadır. Tütün mamullerinin kullanılmasına yönelik düzenlemeler içeren 4207 sayılı kanunun ikinci maddesi incelendiğinde özellikle kapalı alanlarda tütün kullanılmamasının esas olarak kabul edildiği açıkça görülmektedir. Kanunda kapalı alanların havalandırması olmasının tütün kullanımına izin verilmesine yönelik bir istisna getireceğine dair açık bir düzenleme de mevcut değildir. Nihayet 4207 sayılı kanunun ikinci maddesinin ikinci fıkrasında tütün ürünleri kullanılmasına mahsus alanlar oluşturabilecek kurumlar arasında ceza infaz kurumları da sayılmıştır. Son olarak maddenin 5. fıkrasında tütün ürünleri tüketilmesine tahsis edilen kapalı alanların koku ve duman geçişini önleyecek şekilde tecrit edilmesi ve havalandırma alanlarının değerli arkadaşlarım havalandırma tertibatı ile donatılması gerekmektedir. Tüzüğün diğer yükümlülükler başlığını taşıyan 83. maddesinin 1 numaralı fıkrasının D bendinde ise hükümlerin sigara içemeyeceği birimler sayılmış ve fıkranın D bendinde ise gündüzleri havalandırma bölümlerinde, geceleri kalınan mekanların uygun bölümlerinde ayrılan yerlerde ve pencereler açılmak suretiyle sigara içilebileceği düzenlemelerine yer verilmiştir. Yine konuya ilişkin genelgede de ceza infaz kurumlarında toplam alanın %10'unu geçmeyecek şekilde tütün ürünleri tüketilmesine mahsus alanlar oluşturulabileceği vurgulanmıştır. Değerli arkadaşlarım, görüldüğü üzere konuya ilişkin düzenlemeler tütün ürünlerinin kapalı alanlarda kullanılmamasının esas olduğunu ancak bu kurala çeşitli yükümlülükler yerine getirilmek şartıyla sınırlamalar getirilebileceğini kabul etmektedir. Başvurucunun sigara içilen değil de içilmeyen odada kalma talebinin reddedildiği gözetildiğinde seçilen aracın öngörülen amaç için elverişli olduğunun kabulü güçtür. Zira bu durumda başvurucunun beden ve ruh sağlığını koruma kaygısıyla mevzuatın da kural olarak kabul ettiği şekilde sigara içilmeyen ortamda bulunma talebinin Özellikle bu nitelikteki odaların sınırlı sayıda olması sebebiyle reddedilmesindeki makul sebebin ne olduğu anlaşılamamıştır. Öte yandan infaz kurumunun sigara içilmeyen oda sayısını bir olarak belirttiği ve bu durumun başvurucunun talebinin reddinin gerekçelerinden biri olduğu görülmüştür. İnfaz kurumu tarafından Anayasa Mahkemesi'ne gönderilen cevap yazısında ise başvurucunun bulunduğu suç grubuna yönelik ayrı sigara içilmeyen oda tahsis edilmesinin mümkün olmadığı açıkça vurgulanmıştır. Yazıda ayrıca Covid-19 tedbirleri kapsamında izolasyon odalarına ihtiyaç duyulması nedeniyle 13.8.2020 tarihi itibariyle kurumdaki sigara içilmeyen tek odanın da bu kapsamdan çıkarıldığı belirtilmiştir. Bu anlamda kurumca yasal mevzuatın ve kişilerin beden ve ruh sağlıklarının korunması amacının tersine sigara içilmemesinin istisna olduğu yönde bir uygulamanın gerçekleştirildiği anlaşılmıştır. Ceza infaz kurumunda bulunma insanın beden ve ruh sağlığından feragat edilmesini gerektirmez. Diğer bireyler gibi mahpuslar da beden ve ruh sağlıklarını koruma hakkına sahiptir. Ceza infaz kurumlarının güvenliğini ve disiplinini sağlayacak tedbirlerin alınması konusunda geniş takdir yetkileri bulunsa da alınacak tedbirler tutuklu ve hükümlerin tutulma halinin gerektirdiğinin ötesinde manevi üzüntüye düşmelerine ve sağlıksız koşullarda bir yaşam sürmelerine yol açmamalıdır. Başvurucu sigara içilmeyen odaya alınması amacıyla infaz hakimlerine sunduğu dilekçesinde astım hastası olduğunu, buna ilişkin kayıtların infaz kurumu idaresinde bulunduğunu iddia etmiştir. Başvurucunun infaz kurumunda yapılan ilk giriş muayenesinde kronik bir rahatsızlığından bahsetmediği ifade edilmiştir. Bununla birlikte başvurucuya astım tanısıyla ilk kez 5.9.2017 tarihinde ilaç verilmiş ve tedavi uygulanmıştır. Bu durumda başvurucunun tütün mamullerinden olumsuz etkilendiği açık olan bir rahatsızlığının mevcut olduğu, sağlık durumunun talebinin değerlendirilmesini gözetilmediği anlaşılmıştır. İnfaz hakimliğince infaz kurumunun cevap yazısı esas alınarak başvurucunun infaz kurumuna bulunma sebebine, kaldığı odanın havalandırma koşullarına ve gün boyu havalandırma bahçesinden yararlandığı bilgilerine vurgu yapılmıştır. Buna rağmen devletin sigara içilmeyen ortam sağlanması yönündeki yükümlülüğüne ilişkin düzenlemelere uygun olarak sigara içmeyen mahpuslara ilişkin olarak alternatif çözümler üretildiğine ve bu kapsamda başvurucunun rahatsızlığı da gözetilmek suretiyle değerlendirme yapıldığına dair yeterli açıklamaya yer verilmemiştir. Sonuç olarak değerli arkadaşlarım, somut olayda başvurucunun sigara içilmeyen odada kalma talebinin reddedilmesi suretiyle maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına yapılan müdahalenin zorunlu bir toplumsal ihtiyaca cevap vermediği, bu nedenle demokratik toplum düzeninin gereklerine uygun olmadığı kanaatine varılmıştır. Anayasa Mahkemesi bu kararında anayasanın 17. maddesini güvence altına alınan kişinin maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkının ihlal edildiğine karar vermiştir. Herkese iyi günler, iyi dersler diliyorum.